Bugün günlerden on dört Eylül iki bin yirmi. Newcastle Üniversitesi'nde Postdoctoral Research Associate olarak geçirdiğim zamanın son günleri. on yedi, on yedi Eylül'de Türkiye'ye dönmüş olacağım. Belki de bu son vlog burada. Bilmiyorum, gelecekte tekrar gelmeyi isterim tabii şu pandemi dönemi geçtikten sonra. Açıkçası altı aydır evden çalışıyorduk. Ee, geçen hafta Perşembe, Cuma günü tren, tren üzerine sensörleri yerleştirmek için bir, e, tren deposuna gittik. Orada iki gün amiyane tabirle amele gibi çalıştım. E, bayağı yorucuydu. Aslında biraz sıkıntılı bir yerleştirme oldu çünkü bizim beklediğimiz sensörle gelen sensör arasında boyut olarak çok büyük bir fark vardı bir tip sensörde. O nedenle bayağı zorlandık. Bir çözüm bulduk ama güvenli bir çözüm mü ondan hala emin değiliz. Bu, bu nedenle yeni sensörler alacağız. Belki onların da görüntülerini bu videoya eklerim. Onun dışında burada geçirdiğim zaman gayet güzeldi. Ee, ana dili İngilizce olan bir ülkede vakit geçirmek benim açımdan gayet iyi oldu. Onun dışında maalesef şu pandemiden dolayı pek gezme fırsatı bulamadım. Sadece İskoçya'ya, Edinburgh ve Glasgow'a gidebildim. Bir de Newcastle çevresinde birkaç yeri gezebildim. Sunderland'dir, işte Middlesbrough'dur falan yani, e, o kadar e, imkanlar el verdi. Aslında bu son sözleşmemi uzattığım altı ay daha farklı olacak diye bekliyordum ama maalesef iki bin yirmi bana da büyük bir sürpriz yaptı bu pandemi. Ee, bakalım. Ee, Eskişehir'e geri döneceğim. Umarım Eskişehir'den gitmeme sebep olan nedenler tekrarlamaz. Ee, iş yerimle ilgili sıkıntılar. Gerçi aynı yere dönüyorum. Pek bir şeyin değişeceğini de çok zannetmiyorum ama, e, göreceğiz. Bakalım King's Gate'den geçip Architecture Building'in olduğu tarafa gidelim. Orasını ben çok seviyorum.
Burayı da bir ara fotoğraflamıştım. Evet, bu da bu güzel mimarlık binası. İçine hiç girmek nasip olmadı ama. Hep dışarıdan fotoğraflarını çektim. Neyse artık önümüzdeki yıllarda tekrar buraya yolumuz düşerse, bu pandemi biter de buraya da tekrar geleceğim. Burası da ara, ara sıra yemek yemeye geldiğimiz courtyard. Burası da genellikle elektrik mühendisliği ve kimya mühendisliğinin bulunduğu e, binanın ismini unuttum. Mers Court. Burası Courtyard. Old Library Building yani. Burası da e, Mers Court. Şimdi e, mühendislik tarafına gideceğim. Bizim mekanik mühendisliği, aha, makine mühendisliği tarafına gideceğim. Evet, doğru hatırlamışım. Mers Court. Bugün şansıma hava açık. Şu ağaç da hep ilgimi çekmiştir. Çok eski bir ağaç olduğu belli. Yani en azından iki yüz yıllıktır diye tahmin ediyorum ama daha da eski olabilir. Bilemiyorum. Belki daha da yenidir. Türünü bilmek lazım tabii. Bu yoldan sekiz ay gidip geldim. Bir de Stephenson Building'i çekelim. Ee, Stephenson aslında raylı sistemlerin babası olarak biliniyor İngiltere'de. İlk kömür madenlerinden buharlı lokomotiflerle kömürü deniz kıyısı etrafından çıkarıp içlere taşıdıkları yolları yapan, o lokomotifleri, steam engine'leri yapan mühendis ve bir de onun oğlu var. Bakalım.
Burası da Stephenson Building. Evet. Mesai bitti galiba çalışanlar için, idari personel için. Onlar da geri dönüyorlar. Benim için de bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hangi kattaydık? Şu ikinci katta çalışıyorduk. Tam ortadaki yerde. Ah. Evet. Bu videolarda böylelikle bana güzel bir hatıra olmuş oldu. İlginç olan şeylerden bir tanesi de şu mister Bean de burada yüksek lisans yapmış. yetmiş beş yılında tamamlamış. Pardon, yüksek lisans değil. Lisansı burada tamamlamış. Hem de meslektaşmış. Elektrik elektronik mühendisiymiş. Very interesting. Burası da hep eve giderken kullandığım yollardan bir tanesi. Şurada bir anıt var. Ne anıt olduğunu hala bilmiyorum. Burada bir kilise var. Şurada da Newcastle'ın ana caddelerinden. Buranın da adını unuttum. Ne ana caddesiydi? Neyse. Şu an hatırlayamadım caddenin ismini. Ama Newcastle'ın eee shoplarının, dükkanlarının olduğu ana bir cadde. Buradaki anıt da anladığım kadarıyla Birinci Dünya Savaşı'ndan. Çünkü tarih bin dokuz yüz on dördü gösteriyor. The Response nineteen fourteen. Yani beni pek ilgilendiren bir şey yok. Sonuçta Çanakkale'de yedi düvellerini geri gönderdik. Hatırlayamadığım caddenin adı Northumberland Street. Bayağı canlı. Lively. Buradan da Grey's Monument'a gidelim. Oraya. Orada birkaç bir şey çekeyim kendim için. Burası da hep geçtiğim Grey's Monument. Daha doğrusu Grey Street. Bu aslında bizim içtiğimiz Earl Grey çaylar, Earl, Earl Grey çayların isim babasından geliyor. Bu şöyle döndüreyim kamerayı. Dönmüyor. Neyse. Ee, Ondan geliyor. Evet, dediğim gibi bu monument, ya bu anıt, e, bir tane bunların e, şeyini, başbakanını, British Prime Minister'ı e, anmak için yapılmış. bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz otuz dört arasında başbakan olmuş. E, bildiğim kadarıyla Earl Grey'de bu içtiğimiz çaylarla ilgili bir anısı daha var ama onu tam hatırlayamıyorum. Yani isim babası diye hatırlıyorum. Newcastle'da, Newcastle'da yaşamış. Ee, bu monument da bu. Burası da metro durağı. Aşağı inince de bir tiyatro var. Bu arkamdaki de ee, opera binası. Burada bazen tiyatro, opera gibi etkinlikler düzenleniyor. Hemen Grey's Monument'ın yakınında. Zaten bu caddenin üstünde, üstünde de bolca restoran ve pub var. Yani bakalım. Bunun dışında evim buraya çok yakın. O yüzden ben bayağı rahat ettim. Yani yürüyerek on dakika falan. Ee, bu on dört ay boyunca güzeldi ama tabii bayağı da kira ödedim. Bu videoda bu kadar, bu vlogda bu kadar olsun. Ee, bakalım ileride bunu izlediğimde neler düşüneceğim. Hep şu King's Gate'in e, önünde fotoğraf çekindim. Ama hiç vlog çekmemiştim. Ee, bu da böyle bir kısa vlog olsun kendim için. Ee, Newcastle'a bye bye diyorum. Umarım imkanlar el verir de buraya tekrar yolum düşer. Ee, görüşmek üzere.
And um, I I I said, yeah, yeah, and uh, well, I don't, I don't really want to. You know, and, and it, it turned out uh, when we got the uh, when we decorated, I spoke to the um, uh, you know, the chap that decorated the and, and he said, he said, how much did you pay for this? I, I said, we ordered it, purchased it through just short of twenty-five grand. He, he said, we run a charity, Academy Trust, I paid two hundred grand. No one ever, no one could tell, tell me that I bought it. And, uh, and, and that's